dört nokta dokuz voltluk batarya. Şurada görüldüğü gibi iki tane paralel vaziyette T P, T P kırk elli altıya bağlı on sekiz altı yüz elli pil. Şuradan da görüldüğü üzere tam gözükmüyor ama öyle tarif edeyim. Bir adet powerled şundan ve iki adet, e, P T C on ohm paralel olarak bağlı, yani P T C beş ohmluk iki tane P T C bağlı. Çıkışında da iki nokta sekiz volt ve iki yüz yetmiş miliamperle şuradaki powerled'i besliyor. Şuradaki derecesi de otuz dokuz volt, gittikçe yükselecek. Ee, ben bunu tekli olarak yaptığım zaman kırk beş derece olmuştu. Şu anda iki nokta sekiz volt ve iki yüz yetmiş miliamperle led fener, yani powerled, e, güzel bir şekilde ışık vererek çalışıyor. Derecesi de kırk bir dereceye yükseldi. P T C'ler, e, ısındıkça direnci yükselip bunun mukabilinde üzerine bağlı olan devrede akım ve voltajı kesen sistemlerdir. Yani ayarlı dirençtir aslında. P T C dediğimiz ayarlı dirençtir. Bu ısındıkça o şeyi yükselir, derecesi yükselir. N T C'ler de vardır. Onlar da aynı N T C'de ayarlı bir dirençtir. Bu da ısındıkça, e, değeri ve volt, e, yani düşerek, e, şöyle bir şey diyeyim, e, vantilatöre falan bağlayıp, e, ısınınca otomatikman vantilatörün devreye girmesi gibi işe yarar. P T C'ni takma gayem bu led, e, power led'ler çok ısınmayla, e, çabucak bozulabiliyorlar. iki yüz yetmiş miliamperle powerled güzel bir ışınım veriyor. Şu anda kırk altı dereceye yükselmiş vaziyette.
Eğer yüz dereceden aşağı olursa, ki olacağını tahmin ediyorum, kırk altı nokta iki, bu P T C'ler güzelce işe yarıyor demek olur. Şu anda derece kırk altı nokta altı, kırk altı nokta yedi. Kaç dakika olmuş? Üç buçuk dakika olmuş. Ben bunu şurada bir durdurayım. kırk yedi. Sabitlenince tekrar aç. Evet. elli dereceye geldi. Pilin voltajı da dört nokta yediye düştü. Hala powerled'e iki nokta sekiz volt ve iki yüz yetmiş miliamperle besleme devam ediyor. elli dereceden daha fazla da yükseleceğini zannetmiyorum. En fazla elli bir falan olur çünkü çok yavaş artık derece yükselmeye başlıyor. Bu T P kırk elli altıların da işte bir güzel tarafı, pili koruma altına aldığı için bir amperlik, e, çıkışla pillerin, e, deşarj olurken komple bitmesini engelliyor. elli derece az bir derece değil. Ama ben daha önceden, e, bu şeylerle bu stilde bir yükleme yaptığım zaman yetmiş beş seksen dereceleri geçiyordu powerled'in sıcaklığı. Bir dahaki sefere de, e, şuradaki görünen, e, alüminyum soğutuculu bölüm değil, çıplak vaziyetteki powerled'lere aynı sistemi uygulayıp acaba bu P T C'ler onları da koruyabiliyor mu diye, e, bir çekim daha yapacağım. Neyse, bu da bana göre başarılı oldu.